Ve Cantu Unlost Özsoy sizlerle. Kocaman bir alkış gelsin lütfen. Ve Direncan İşbin Direncan Demir büyük alkışlarla sahneye geliyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizi böyle görmek çok güzel bu arada. Ya bizim için yıllar yıllar oldu, iki buçuk yıl oldu. İzleyicilerimizle böyle görüşmeyeli. Umarım iyisinizdir. Herkesin yüzü gülüyor şöyle, elde telefonlar var. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz İzmir. Şimdi konuklarımız geliyor, kafalar da geliyor yanımıza buraya sahneye.
Evet. Kafalar da geliyor. Fatih Yasin.
Büyük bir alkış alalım onlar için de arkadaşlar. Hep beraber soru cevap yapacağız, hediyeler dağıtacağız, muhabbet edeceğiz, eğleneceğiz. Sonra Fireflux'la kafaların show maçı olacak burada.
Evet.
Üç tane güzel haritada değerli sporcularımız oynayacak. Şimdi fare falan ayarlıyorlar.
Atakan Özyurt kocaman alkışlarla geliyor. Ve Bilal Hancı. Alkışlarımız gelsin arkadaşlar. Kafalar da bizlerle.
Hoş geldiniz Atakan Bey.
Merhaba, hoş bulduk Cantuğ Bey, nasılsınız?
İyidir, sizleri sormalı.
İyiyim ben de, bakalım hayırlısı olsun.
Twitter'da bazı artistlikler yapılmış. Ee, V S atmak istiyormuşsun ben de.
Evet kanka, V S atmak istiyorum.
Bugün harika V S izleyeceksiniz o zaman arkadaşlar ekstra olarak.
Bana bak. Half-Life'la karıştırma burayı ha. Half-Life'la karıştırma burayı. Burası Valorant sahnesi.
Şurada bir tane delik açılacak. Mermiler sadece oradan geçecek kanka, haberin olsun.
Ya bu Cantu'yu biliyorsunuz. Her şeyde iddialı bu. Her şeyde iddialı ya. Göreceğiz maçın sonunda.
Çok çok güzel olacak. Ellerim yanıyor yani şu anda.
Ben de neyime güveniyorsam dünyanın en kötü Valorant oyuncusuyum.
Sen, e, Gold bir miydin?
Gol yok. Ben şey naylon poşet iki. Çok kötü ya. Elo, elo melo yok bende yani.
Kömür elo.
Fatih Fatih'le Takan iyi.
Yani e, arkadaşlar bugün bir dostluk maçı ve keyif maçı olacak aslında ama biz yine de yenmeyi düşünüyoruz.
Mi, mikrofona mahvedeceğiz seni dedi. Uzağa aldı mikrofonu şöyle. Mahvedeceğiz seni dedi. Ondan sonra dostluk maçı falan diyor şimdi.
Dostluk maçı olacak bugün. E, üçüncü haritada size bir sürprizimiz olacak. Eğer uzarsa tabii maç. E, uzamadan halletmeyi düşünüyoruz.
Daha önce...
Hepinize de çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
E,
Kendinize büyük bir alkışlarsanız çok sevinirim.
evet. Harikasınız.
Evet. Bilal'e veriyorum. E, bir iki taktik verecek o.
İlk map'i kim alır? Kafalar diyenler. Hepiniz burada var ya. Hep. E, e, F F diyenler.
Evet, bu işin işin seyrini değiştirir. Burada şov maçı artık kalmadı. Bunu siz istediniz. Kan dökülecek, kan. Hiç konuşmuyorsun. Gel buraya, öne çık. Çık. Bir şey, bir şey.
Beni bugün oynatıyor musun? Bana onu söyle.
Yok, sen oynamayacaksın. F F sor bana da, Cantu'ya sor onu. Cantu niye oynamıyor?
Berk mi?
Kalın gelir.
Berk Counter'dan devam edecek artık galiba. Bilmiyorum ki. Siz oynatmadınız oğlum adamı.
Evet.
Oynayacaktı bugün.
Yok. O fazla gelir. Bayağı fazla gelir.
Kalın gelir diyorlar bizim jargonda.
Evet evet, kalın gelir. Kalın gelir. Telefona niye bakıyorsun? Bir şey mi söyle, okuyacaksın?
Hayır, güzel bir video çekecektim.
Aklından okuyamıyor musun? Telefondan bir şey mi yazdın? Ne yaptın?
Ya video çekiyordum yavrum, video.
Ha, video çekiyorsun, tamam. Evet, F F'çiler üzüleceksiniz bugün.
Bir dakika, şunu kaçırmıştım, bunu bir çekmem lazım. Şimdi kafalar e-spor için kafalar diyenler bir el kaldırabilir mi? Bir Fireflux F F diyenler.
Şimdi bir de bunun bir tersini yapalım, ben story'imi atacağım. Tamam mı?
Hadi. <laughs>
Arkadaşlar bugün kafalar... Evet, dur bir saniye. Five Flux'ı önce söyleyeyim. Arkadaşlar bugün Five Flux alır diyenler alkışlayabilir mi?
Oo.
Kafalar alır diyenler? <laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kamera arkası niye çekiyorsun? Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Ee, yavaş yavaş biz sahneyi oyuncularımıza bırakalım. Var mı Diren bir şey söyleyeceksen Cantu'dan al mikrofonu, ben uzaktayım.
Diren.
Aa, ben sözü oyuncularımıza bırakıyorum abi.
Öyle mi? Tamam. O zaman size evet.
Son sözü de oyunculara. Her şey oyuncularda bugün.
Sizi harika bir maç bekliyor. Burada güzel güzel eğlenelim. Bugün çok güzel geçsin. Harika bir gün geçsin. Herkes bugünü unutmasın. Ben yavaştan kaçıyorum.
Evet, harika maçlar sizin için burada olacak. Bu arada Kafalar Fireflux'ın kardeş takımı.
Var mı bir şey istiyor musun?
Onu da daha önce söylemiştim. Tekrardan hatırlatayım yani.
Bir tane videomuz varmış.
Evet, tekrardan hoş geldiniz hep birlikte. Bir kocaman alkış gelir mi acaba?
Woohoo!
Final yapıyoruz. Ben merdivenden şöyle İzmir Oyun Festivali diyorum. Siz hoş geldiniz diyorsunuz. Alkışlarla beraber paylaşacağız. Haydi arkadaşlar, buraya dönüyoruz. Buraya doğru döndük. Hazır mıyız arkadaşlar? Hoş geldiniz de sizlerden de çığlık alıyoruz.
Hadi yükseltelim, çok yükseltelim burayı.
Evet.
Ortaya al, bağıralım şöyle.
Başlıyorum. İzmir Oyun Festivali'ne
Hoş geldiniz.
Woo! Harikasınız. Kocaman bir alkış geliyor. Teşekkür ediyoruz. Ve artık sıra geldi gösteri maçına.
Biz iniyor muyuz?
Teşekkür ederiz.
Maç başlıyor değil mi?
Ne? Arkadaşlar maç şimdi başlıyor. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Attığınız şetat olsun. Sizi böyle görmek gerçekten çok harika. Çok özlemiştim. Çok iyi geldi. Bir tanesiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda hazırlığımız yapılırken bir yandan da gerçekten çok büyük bir istek var. Soru cevap yapmak istiyorlar. Unlost'la soru cevap yapalım mı? O zaman büyük bir alkışla tekrardan çağırıyoruz. Kocaman alkışlarla. Evet. Unlost sahnede tekrardan soru cevap yapacağız. Ama daha büyük bir alkış isteriz arkadaşlar.
Ar- arkadaşlar bana soru cevap var dediler zaten de. Sonra geçmiş bulunduk oraya. Öyle söylediler. Hemen alalım kanka hızlı hızlı.
E-spor takımını ne, ne kadar sürede kurdunuz?
E-spor takımını biz çok hızlı kurduk. Bir günde karar verdik. sekiz tane insanı koç, analistler. Ondan sonra Valorant'ı kurduk. Ee, dün Valorant kadın takımımızı duyurduk. P U B G Mobile'ı kurduk. Ee, C S G O'yla e, başka bir oyun daha kuracağız yakında. P U B G olacak. Hadi buraya gelenler için söylemiş olayım onu. Ha, benim yayın açamama sebeplerimden bir tanesi de o hatta. Çok fazla arka planda işle uğraşmak gerekiyor arkadaşlar. Bu işin işte formasından anahtarlığına kadar. E, e-spor takımı hızlı kuruldu. E, iki buçuk ayda da işte şampiyon oldu Türkiye'de. Berlin'de denedik, olmadı ama çok memnunum ben. Çok güzel gidiyor Valorant tarafı. Buyur kanka.
Buradayız. Buradayız, buradayız.
Mikrofon nerede?
Buradayız, buradayız. Karşındayız tamamen. Biraz geriye bakarsın Cantu.
Ha, mikrofon verelim oradan.
Buradayız. Burada, burada. Biraz e, zarara sokacak bir soru geliyor sana şimdi.
Tabii.
Cantu abi öncelikle hoş geldin.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Dün hikayenin sonunda midye çıkışta midye yiyeceğiz mi abi?
Bir midye planım var şu an ama daha netleşmedi. İ- iki sene önce yapmıştık.
Netleşsin abi, o kadar geldik.
Ee, dört kazan falan midye yedik orada. Benim kimyonlu bir tarifim vardı hatta. Onu falan bütün izleyicilere yedirmiştim o dönemde. Şimdi Covid var. Hala tartışıyoruz içeride ama duyurulur yani midye etkinliği olursa kanka.
Yapalım abi, yapalım. Çok teşekkür ederim.
Ee, onun dışında sen söyle kanka. Ya bu adamların işi gücü.
Ne oluyor ya?
Gel Diren ya buraya.
Ne?
Bağlan. Moral, demoralize etmeye çalışıyorlar bizi. Ellerinden geleni yapıyorlar. İyi deneme. Valorant'ta görüşürüz diyorum kendilerine.
Ya yüksek ihtimalle bıçak atacağım ona. <laughs> Ama göreceğiz. <laughs> Sor kanka.
Buradayım Cantu.
Valorant takımını neye göre alıyorsun? Yani
Valorant takımına mı? Oyuncuların istatistikleri var böyle. Geçmişte atıyorum K D A diye bir şey var. Kill Death Assist. üç vuruyor, bir kere ölüyorsa iyi bir oyuncu oluyor. Onun dışında karakter çok önemli bizde. Oturaklı kişiler olmaları lazım. Tamam, orayı takip edeceğim. Ee, bunlara göre yani başarılı bir oyuncu belli oluyor zaten öncesinde.
Cantu öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ee, şimdi e-spor çok güzel bir sektör. Öncelikle girdiğiniz bütün sektörlerde de başarılar diliyorum. Sen de sektöre hoş geldin diyorsun ya. Dün kadın takımını da öyle açıkladınız zaten.
Evet.
Ee, sektöre hoş geldiniz diye. Eğer senin de iznin olursa ee, programın bittikten sonra senle bir beş dakikalık görüşme sağlayabilir miyim e-spor üzerine?
Tabii sen Kerem'le konuş direkt. Anlaştık.
Tamam. Sağ ol.
Ee, abi ver oradan hızlı hızlı. Maskeli kardeşimize. Buyur kankam.
Abi öncelikle şey sormak istiyorum. Ee, kafalara karşı sizin bir üç ve üç maçınız gelir mi?
üç ve üç mü?
üçe üç.
Sormak lazım valla. üç ve üç istiyorlar. Kafalara karşı üç ve üç. Diren ben Kerem versus kafalar. Oo. Tamam, Atakan'dan tamam geldi. Böyle yaptı. Oo. Evet.
Abi bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Ee, ilk başta senin sayende bir internet aldım. Kusura bakma. Superbox'ı önermiştin. Sana biraz sövdüm bu konuda. Ama şunu söyleyeceğim. <laughs> Gerçekten özür dilerim. Şimdi yayınlarında artık drop olmayacak inşallah.
Duyamadım ama bir daha söyler misin?
Yayınlarında çok fazla drop vardı diyorum. Ne zaman kesilecek bunlar?
Ne? Drop?
Yayınlarında çok fazla drop vardı. Ne zaman gidecek?
Benim yayınlarımda drop yok. İnternetinizle alakalı o.
Vallahi bilmiyorum. O zaman benim yayınlarımda senin yüzünden drop çekiyorum ben.
Hayır, benim internetim kötüyken altı ay yayın açmadım ben.
<laughs>
Sonra çok iyi bir internet bağlattım. Şu an hiç düşmüyor. Yayınlar dü- düşüyor mu? Senin internetinde sıkıntı var kanka. Superbox'la ilgili de şunu anlattım ben. Ee, bu lüks bir hizmet, pahalı bir hizmet. Mesela yazlığa tatile gittiğinde orada internet yoksa onun için kullanıyorsun. Hiçbir zaman oyun için iyi demedim ki Superbox'tan. Ee, bir soru daha alalım. Buradan.
Abi takımına güveniyor musun?
Ne?
Takımına güveniyor musun?
Takıma sonuna kadar güveniyorum. Çok başarılı bir takımım var benim.
Abi e, şey senin e-sport takımı kurulmadan önce, haber vermeden önce bir gün önce Discord'a yazdım. Biyoma sizin sunucuya da girdim, söyledim. Banladınız beni.
Nereden? Discord'dan mı? To- toksiklik yapmışsındır, bilmiyorum.
Evet abi. Hayır abi, e-spor takımını söyledim, banladınız.
Bak arkada otuz tane moderatör var. Onlar haksız yere bana atmıyorlar. Hiçbir şekilde.
Vallahi banladılar.
İfşalamış, takımı ifşalamış abi.
Bizim takım mı ifşaladın sen? Duyurulmadan önce. Sen hak etmişsin oğlum ban yemeği. Etmemiş mi? Bütün kadroyu anlatmış adam. Olaya bak.
Merhabalar.
Merhaba.
Cantu abi hoş geldin öncelikle. Ee, benim sorum şu olacaktı.
Kanka ağzına yaklaştırsan çok sevinirim.
Şu an geliyor galiba.
Evet.
Hoş geldin diyorum öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Ee, benim sorum kadın valorant takımı ile ilgili olacak.
Evet.
Ee, turnuvadan bir gün öncesinde açıklandı ve e, projelerin hep beş yıllık daha böyle ileriye yönelik olduğunu söylemişti.
Evet.
Kadın valorant takımı için de aynı şeyi söyleyebilir miyiz?
Ya şimdi bir oyunda takım kurmak için o sektörün gelişmiş olması gerekiyor. Riot Games dedi ki ben kadın tur- takımı turnuvaları yapmaya başlayacağım. Biz de hemen takımımızı kurduk. Çünkü ondan sonra yıllar boyunca turnuvalar olacak. Takım kuruldu. Herkes çok mutlu memnun. Antrenmanlar yapıyorlar. İşte arkada koçları var. Çok hızlı gelişti. Mesela videosu çok iyi değil bence o yüzden şu anda. Pat diye bir günde yapıldı gene. Aynı F F Valorant'ı bu arkadaşları e, duyurduğumuz video gibi oldu. E, hızlı gelişti ama gene çok başarılı, çok iyi oyuncular var takımın içerisinde. Kendi kanıtlamış.
En az en azından gelişimini sağlayacağımıza dair söz verebilir miyiz? Yani bu sektör adına kadın valorant takımları için.
İnşallah ona uğraşıyoruz zaten yani. Çok değerli kadınlarımız.
Merhaba. Öncelikle bir sorun vardı. Melih kardeşimizin sağlık sorunları vardı. Onunla alakalı bir bilgi alabilir miyiz?
Valla Melih şu an çok daha iyi. Bir yetmiş gün falan hastanede kaldı. Hatta dün yayında beraber oynuyorduk işte. Yani o öksürme krizleri falan çok azaldı. Hiç öyle bir şey duymadık. Çok mutluyum o yüzden.
Güzel. Bir de bir şey soracağım. Bu e-spor takımı kurma nereden çıktı? Nereden aklınıza geldi?
Ya ben bir e-sporcuydum zaten bütün hikayeden önce. E, Zamanda da çok fazla e, e-spor takımı kurmuştum. Dota kurdum işte, kendim Hearthstone oynuyordum falan filan. Hep istediğim bir şeydi zaten. Ama bir şeylerin büyümesini beklemen gerekiyor. Çünkü çok büyük yatırımlar yapılıyor arka tarafta yani. Milyonlarca T L'lik yatırımlar, öyle söyleyeyim sana. E bunun bir karşılığı olması lazım. Turnuvalar düzenli olmalı, ligler olmalı, sponsorlar bu işle ilgilenmeli, izlenmeler yüksek olmalı. Doğru zamanı bekleyip öyle kurduk biz.
Son iki soruyu alalım.
Tamam.
E, Cantu abi öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
E, formalar ne zaman duyurulur acaba?
Ne abi?
Formalar ne zaman satışa sunulur?
Formalar valla üretiliyor hala. Ee, web sitesi yapılıyor. Bunlar biraz zaman alan süreçler. Herhalde bir ay içinde falan olur kankam. Ama yani öyle uygun fiyatlı isteyenlerin, taraftarların alabileceği bir şey olacak. Güzel olacak.
Sağ olsun Cantu abi.
Formalarımız bayağı kaliteli. Berke ve Diren'e sorunuz varsa bu arada arkadaşlar.
Merhabalar abi.
Sor Diren'e.
Ee, a-
E, buyur kanka.
Söyleyeyim mi? Ee, öncelikle hoş geldiniz abi.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ee, benim sormak istediğim şey takımla alakalı. Çok çabuk bir şekilde e, e-spor takımını kurdunuz. Ee, bu takım içindeki oyuncular birbirine adaptasyon süreci nasıl oldu? Hani çok çabuk birbirine alışmaları gerekti. Bu sürede aynı zamanda oyuna da çıktılar.
Yani nasıl birbirlerine alışıp bir oyun kurdular hemen?
Ya birbiriyle kaynaşması çok zor. Bir takımı güçlü kılan şey de oyuncuların yıllar boyu birbiriyle oynuyor olması aslında. Ama biz çok başarılı, çok iyi oyuncular seçtik başlangıç için. Normalde yıllarca beraber oynamaları gerekiyor aslında. Yani e-sporun olayı şudur. beş kişilik bir oyunda Dota, LoL, Counter hiç fark etmez, Valorant. beş kişi tek beyin oluyor. Aynı şeyi düşünüyor. Bir makine gibi aynı hareketi yapıyor. Ve bu hareket doğruysa takım çok başarılı oluyor. E, onu yapmak için sürekli biz de antrenmanlar yapıyoruz. Yani takım birbirine hızlı adapte oldu diyebilirim. Aslında şanslı olduğumuz nokta oydu. Sor kanka.
Abi öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne ses varmış sende ya?
Bu sorum efendim?
Gel, evet, Berk mi?
Diren abiye soracağım bu soruyu.
Buyur kanka.
Diren abi, yeni parça çıkarmayı düşünüyor musun?
Ne?
Di- yeni parça çıkarmayı düşünüyor musun?
Kanka yeni parça tarafında hali hazırda iki sene önce kaydettiğim parça vardı. Biraz daha yeni bir soundla onu, önce onu yayınlayacağım. Ardından bir Şehinşah düeti var. Şehinşah düetiyle beraber de sonra bir albüme hazırlanırım gibi geliyor. Eyvallah.
Merhabalar.
Merhaba.
Diren abiye bir sorum var öncelikle.
Bana mı?
Evet, tabii ki. Abi en son Diren Oyunda kanalına yaklaşık bir iki üç sene önce bir video attın. Ee, troll videolar falan bekliyoruz yani. Ne zaman gelecek? Hala bekliyorum.
Ya ardından ben bir iki video denemesinde daha bulundum o kanal için. G T A Troll deniyordum. G T A Troll çok fazla tuttu ve millet yapmaya başladı. Benim o kanal patladı ya.
Ya Allah aşkına telefonunuza bir YouTube'a Diren Oyunda yazar mısınız? Diren'in gizli bir kanalı var. Bakın bir tane video var içinde. O kanala bir bakın. YouTube'a bir Diren Oyunda yazar mısınız? Lütfen arkadaşlar. Çok güleceksiniz ya.
Al bakalım Berk.
Alsın Cantu abi ya. Evet arkadaşlar, başka soru var mı?
Evet, sorularımızın sonuna geldik çünkü şey hazır.
Tamam.
Bu arada kuman <laughs> mikrofon bende. Son bir soru dedik ama arkadaşlar artık maçımız hazır, gösteri maçı. Programımız çok yoğun. O yüzden Rip, Unlost ve İşbindiren Can'a kocaman bir alkış yapıyoruz. Teşekkür alkışı.
Hepinize iyi seyirler. Gitmeden ben de yüksek güzel bir story çekmek istiyorum arkadaşlar.
Evet.
Herkes bir yükselirse şöyle harika olur.
Eller kalksın havaya. İki eller birden.
Sayacağım geriye. Elleri yukarıya kaldıracağız, tamam mı? üç, iki, bir. Hoş geldiniz İzmir! Harikasınız!
Evet, çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir söyleşi oldu. Mikrofonu aldım ve şimdi sıra geldi maçımıza. İki takımımız da hazır. Bir tarafta Fireflux ve Kafalar takımı. Çok güzel bir karşılaşma olacak. beşe beş oynayacaklar. Hep birlikte bu güzel karşılaşmayı izleyeceğiz. İzmir Oyun Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Kocaman bir alkış daha alalım sizlerden ve hep beraber maçımıza odaklanıyoruz.